Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir tane kardeşimizle V S edeceğiz. Bir saniye. Hemen çağırayım. Bu arada arkadaşlar bin beş yüz hoca basıp da hiçbir şey çıkaramadık. Kanka bir şey diyecektim. Ee,
Efendim.
kanka şey açabilir misin? Odayı sen açabilir misin? Bende oda yok da.
Ay, açayım abi.
Tamam.
Ben de sekiz tane oda kartı var zaten, sıkıntı.
Evet arkadaşlar. Bugün de böyle bir set giymek istedim fakir set yerine. Şöyle. Al bekle, altımı değiştiriyorum. Şunu da dikenli kask setlerinden çıkardım. Bu boktan eşofmanı. Hmm. Bu hiç olmuş. Şöyle bir şey belki, evet. Oo bak bu güzel gitti. Bu güzel gitti bence. Evet diyorum. Meselemize geçiyoruz. <clears throat> Ya cidden çok pis moralim bozuk ya. Üç, en, en az beş bine çıkıyor genellikle de belki bana çıkar dedim. Benim mesela ballı deyip. Abi genellikle ya ne bileyim ya hesap ballı oluyordu. Dikenli kaskı çok istiyordum. Diyordum ki dikenli kask çıksın var ya mükemmel olacak falan diyordum. Hatta vampir falan çıksa. Neyse artık diğer yıl falan bir şeylere deneriz yine.
Cover me! Reloading!
Slow maş, slow maş. Dur bakayım, internet kötü olursa hemen mobil veriye yine geçeceğim.
Cover me! Reloading! Cover me! The blue team has scored for the first time!
Dur dur, sağ parmaklığı çıkarayım hemen. Heh, tam çıkarayım.
Cover me! Clear!
One tap hocam.
Reloading! Cover me!
Hmm, hmm, hmm. Ya lan H S git artık ya. One tap deniyoruz o kadar. Ne ne ne.
Reloading! Cover me! Reloading!
Cover me! Target down! Reloading! Cover me! Reloading! Kill! Cover me! Reloading! Cover me! Down! Reloading! Cover me!
Ya. One tap deneyecektim, olmadı anasını satayım.
Cover me!
Ya tabanca yürüyor üstüme bir de. Ananı ya, mermi atamıyorum ya.
Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Down!
Son an öyle bir telefon döndürdüm ki anasını satayım.
Reloading!
Yamuldum.
Cover me! No mercy! Reloading!
Ya one tap git artık. Sıkıyorum bırakıyorum bilerek. Vuruş deniyorum. Abi moralim bozuk bozuk oynuyorum. Ne doğru düzgün oynuyorum ne bir şey yapıyorum.
Expired! Cover me! Reloading!
Oğlum H S yemiyor çocuk. Cihazım yavaş yavaş donuyor, kasıyor bir şeyler.
Cover me!
Target down! Reloading! No mercy! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading! Cover me! Down! Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team!
Uy! Has siktir.
Reloading!
Çok güzel. Abi. Nasıl ya? Çok bir ses yiyordu biliyor musun? Tıkı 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 böyle tak tıkı ses geliyor valla.
Down! Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! No mercy! Cover me! Kill! Reloading! Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team! Reloading!
Hmm. Hmm, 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 hmm. Abi. Çocuk susturucuya geçti en sonunda es atamayınca.
Cover me!
Lan oğlum.
Reloading! Cover me!
İstanbul'un en güzel kızları. Neredesiniz? Ee?
The blue team is in the lead. Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Reloading!
Ananı ya lan oğlum, sağda zannettim. İstanbul'un en güzel kızları. Neredesiniz?
Cover me! Reloading! Cover me! Reloading!
La oğlum ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Parmaklıklarım bir yavaştan çıkmaya başladı. O yüzden şu an joystick falan da yapamıyorum.
Cover me! Clear! Reloading! Cover me!
Kardeş sen T D M Monster olamadın ya sanki. Ananı.
Reloading! Cover me!
Ah, güzel bir maç diyorum. Ee, farklı kombinle oynadık bu sefer. Arkadaşlar ya cidden üzücü oldu bu kadar ucu harcamamız da çıkarmamız. Ya arkadaşlar bakın burada üç küp var, bekle. Evet, bunu alıyorum. Karar verdim. Aldım. Ah bari kafamıza da şunu alalım da belki kafamız üşümez. Şu da güzel bak, bunu da alabilirim. Evet böyle diyorum. Ya baksanıza abi yani. Kral ellerine sağlık.
Abi sen ne? Sen ne abi? Abi sen nesin oraya?
Sadece sadece iki S attım bak, videosunu izle. One Tap'le üç S var. Onu da koyuyorum. Kendine iyi bak kanka, video atmamda bir sakınca yok sanırım.
Yok abi yok yok. İstediğin gibi atabilirsin.
Görüşürüz kanka, bay bay. YouTube'dan izlersin, bay bay.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.